Üç Balığın Hikayesi. Vaktiyle güzel bir gölde üç balık yaşıyordu. Bu balıklar birbirleriyle canciğer arkadaştılar. Her zaman beraber yüzerlerdi. Yedikleri, içtikleri ayrı gitmezdi. Gel zaman, git zaman bu göle balıkçılar dadandı. Her gün ağ atıp balık yakalıyorlardı. Bir günde bizim üç kafadar balığın yaşadığı koya geldiler. Bir de baktılar ki göl balık kaynıyor. Aralarında, yarın erkenden gelip bu koya ağ atalım. Buranın balıkları daha büyük ve bol, dediler. Balıkçıların konuşmalarını bizim üç balık da duymuştu. En akıllı olanı, derhal buradan kaçıp kurtulalım, yoksa ağa yakalanırız, dedi. Dedi de dinleyen olmadı. Diğer iki balık duydu, duymazlıktan geldi. Akıllı balık baktı ki pabuç pahalı, çareyi kaçmakta buldu. Gölden nehre doğru yüzdü. Nehre varınca denizin yolunu tuttu. Canını kurtardı. Geri kalan ikisi aralarında, vah zavallı arkadaşımız vah, diyorlardı. Daha denize varmadan ölüp gidecek. Keşke bu kadar kuruntulu olmasaydı. Koca gölde saklanacak yer mi yoktu sanki? Onlar böyle konuşa dursun, bizim akıllı balık bin bir zorluktan sonra denize varmış, gününü gün ediyordu. Derken birkaç gün sonra balıkçılar ağlarını sırtlayıp göl kıyısına geldiler. Suda oynaşan balıkları gördükçe akılları başlarından gidiyordu. Hiç vakit kaybetmeden balıkların peşine düştüler. Niyetleri gölde ne var ne yok avlamaktı. İkinci balık baktı ki bu gidişat iyi değil, er geç yakayı ele verecek, iş işten geçmeden canını kurtarmanın bir yolunu bulmalıydı. Aklına çok güzel bir fikir geldi. Eğer ölü taklidi yaparsam avcılar yüzüme bile bakmazlar, dedi. Dediği gibi de yaptı. Hemen suyun yüzüne çıktı. Sırt üstü yattı, beyaz karnını havaya dikti. Balığı bu halde gören açgözlü balıkçılar, ölmüş diye onunla ilgilenmediler. Öteki balıkları avlamanın derdine düştüler. Balıkçıların uzaklaştığını gören ikinci balık hemen suya daldı. Balıkçıların gittiği yönün ters istikametine doğru kulaç salladı. Yüzdü, yüzdü, yorulunca tenha bir yer bulup gizlendi. Üçüncü balık önde, balıkçılar arkada amansız bir takip başladı. Zavallı balığın nefesi kesilmiş, ölüm korkusuyla aklı başından gitmişti. Akıllı arkadaşının sözünü dinlemediği için ne kadar pişmandı bilemezsiniz. Ne var ki son pişmanlık fayda etmezdi.
Çok geçmeden iri bir ağın ortasına düşüverdi. Balıkçılar bu güzel fakat akılsız balığı yakaladılar. Kendilerine nefis bir yemek hazırladılar. Bizim akılsız balık da söz dinlememenin cezasını ağır bir şekilde ödemiş oldu.